Arkadaşlar merhaba. Konuşma pratiğine başlamadan önce mutlaka kendinize sessiz ve kendi sesinizi rahatlıkla duyabileceğiniz bir ortam yaratmayı lütfen unutmayın. Sizden söylemenizi, yani tekrar etmenizi istediğim tüm İngilizce cümle ve kelimeleri lütfen kendi sesinizi duyabilecek şekilde ya da kısık bir sesle tekrar edin. Bu doğru telaffuz için gerçekten çok önemli. Bayanlardan bahsederken o, o geldi, onun için, onu tanıyorum demek istiyorsak buradaki o nasıl kullanılıyor?
She is.
She is. She is. Şimdi sen söyle.
She is.
Geniş zamanda she is. Arkadaşın sana bu gelen de kim diye sordu bir bayan için. Sen de onu göstererek o Rebecca diye cevap vermek istiyorsun. Bunu nasıl yaparsın?
She is Rebecca.
She is Rebecca. She is Rebecca. Şimdi sen söyle. O Rebecca.
She is Rebecca.
Peki Rebecca kim? Ne iş yapıyor? Diye sordu arkadaşın. Sen de cevap olarak o bir öğretmen diye cevap vermek istiyorsun. Bunu nasıl söylersin?
She's a teacher.
Tıpkı I am, I'm şeklinde bir kısaltma olduğu gibi she is için de bir kısaltma var. She is yerine konuşma dilinde daha çok
She is. She's.
she's deniliyor ve bu şekilde yazılıyor.
She's.
O bir öğretmen. Bunu nasıl söylersin?
She is a teacher.
Biz Türkçe'de birisinden bahsederken erkek olsun bayan olsun sadece o deriz. Fakat İngilizce'de bu şekilde değil. Bayanlardan bahsederken she, erkeklerden bahsederken he diyoruz.
He is.
He is. He is. Şimdi sen söyle. O.
He is.
O Tom. Bunu nasıl söyleriz?
He is Tom.
He is Tom. O Tom.
He is Tom.
He is Tom.
Peki Tom kim? O bir öğrenci. Şimdi sen söyle.
He's a student.
Aynı şekilde bunda da bir kısaltma var.
He is. He's.
He is yerine he's diyebiliriz. Şimdi sen söyle. He's.
He's.
O bir öğrenci. Bunu hızlı bir şekilde söyleyelim. Bunu nasıl söylersin?
He's a student.
He's a student. Şimdi geçen derste öğrendiklerimizi hızlıca tekrarlayalım ve hemen arkasından he ve she'ye devam edelim. Selam. Şimdi sen söyle.
Hi.
Sen kimsin? Ben Kaan. Ben bir doktorum. Bunu nasıl söylersin?
I'm Khan. I'm a doctor.
Peki nasılsın Kaan? Ve yorgunum. Şimdi sen söyle.
And I'm tired.
Sen nasılsın? Bunu nasıl söylersin?
How are you?
Ben acıktım ya da ben açım.
I'm hungry.
Ya Tom?
And Tom?
O mutlu. Şimdi sen söyle.
He is happy.
Ya Rebecca? O nasıl?
And Rebecca?
O da mutlu. Bunu nasıl söylersin?
She is happy too.
Sen kimsin? Ben bir öğretmenim. Ya sen?
I'm a teacher. And you?
Ben bir öğrenciyim. Söylemeyi dene.
I'm a student.
Ya Kaan?
And Khan?
O bir doktor.
He is a doctor.
Şimdi tıpkı o bir doktor dediğimiz gibi Tom bir doktor demeye çalışalım. Bunun için o yerine Tom koyacağız. Tom bir doktor.
Tom is a doctor.
Şimdi sen söyle. Tom bir doktor.
Tom is a doctor.
Aynı şey bayanlar için de geçerli. Şimdi Rebecca bir öğretmen diyelim.
Rebecca is a teacher.
Peki Kaan? O ne yapıyor? Kaan bir öğrenci. Bunu nasıl söylersin?
Kaan is a student.
Bir cümlede ben Türk'üm ya da o Türk gibi kullanımlar yapmak istiyorsun. Önce Türk nasıl söylenir buna bakalım. İngilizce'de Türk,
Turkish.
Turkish anlamına gelir. Şimdi sen söyle. Türk.
Turkish.
Turkish.
Hangi ülkedensin ya da nerelisin diye birisi sana sorduğunda cevap olarak ben Türk'üm demek istiyorsun. Bunu nasıl söylersin?
I'm Turkish.
Nerelisin? Ben Türk'üm. Şimdi sen söyle.
I'm Turkish.
Ben Almanım. Bunu nasıl söylersin?
I'm German. I'm German.
Peki Rebecca nereli? O İtalyan.
She is Italian.
She is Italian. Şimdi sen söyle. O İtalyan.
She is Italian.
Bu sefer de bir erkekten bahsedelim. Tom İngiliz. Yani o İngiliz.
He is English.
He is English. Şimdi sen söyle. O İngiliz.
He is English.
Rebecca Alman. Yani Rebecca Almanyalı. Bunu nasıl söylersin?
Rebecca is German.
Rebecca is German. Başka birinden bahsedelim. Tom İtalyan.
Tom is Italian.
Tom is Italian. Peki sen nerelisin? Ben Türk'üm. Şimdi sen söyle.
I'm Turkish.
İnsanlarla selamlaşırken hi, hello gibi en çok kullanılan ifadelerin dışında iyi akşamlar ya da günaydın gibi ifadeler de tıpkı Türkçe'de olduğu gibi çok yaygın kullanılıyor. Şimdi bunları öğreneceğiz.
İyi akşamlar.
Good evening.
Good evening. Burada good, iyi, evening, akşam anlamına geliyor. Şimdi sen söyle. İyi akşamlar.
Good evening.
Good evening.
Aynı şekilde günaydın demek istersek bunu iyi sabahlar anlamında kullanılan
Good morning.
good morning olarak söyleriz. Şimdi sen söyle. Günaydın.
Good morning.
Şimdi yeni bir kelime öğrenelim. Kedi.
Cat.
Cat. Şimdi sen söyle. Kedi.
Cat.
Biz Türkçe'de cansız varlıklara, hayvanlara, erkeklere ve bayanlara o diye hitap ediyoruz. Her şey için o kullanımı yapılıyor. Fakat İngilizce'de bu şekilde değil. Erkekler için he, bayanlar için she kullanmıştık. Hayvanlar ve tüm cansız varlıklar için ise it kullanıyoruz. O.
It is.
It is. Cümlede kullanımı it is. Şimdi sen söyle. O.
It is.
Yolda hareket eden küçük bir canlı gördünüz. Ama uzaktan kedi mi, fare mi, kuş mu ne olduğu belli değil. Arkadaşınız sordu. O ne dedi? Sen de cevap verdin. O bir kedi. Bunu nasıl söylersin?
It is a cat.
It is a cat. It is a cat. Şimdi sen söyle.
It is a cat.
Konuşurken it is değil, daha çok it's deriz. Bu şekilde.
It is. It's.
It's. Şimdi sen söyle. O.
It's.
Nedir o? O bir kedi. Şimdi sen söyle.
It's a cat.
Şimdi yeni bir kelime öğrenelim. Küçük.
Small.
Small. Şimdi sen söyle. Küçük.
Small.
O küçük.
It's small.
It's small. It's small. Şimdi sen söyle. O küçük.
It's small.
İngilizce'de sen you anlamındaydı. Örneğin thank you dediğimiz zaman sana teşekkür ederim. You, sen. Peki cümle içerisinde sen Türksün, sen yorgunsun, sen açsın gibi cümleler kullanmak istediğimiz zaman bu durumda you'nun yanına bir şey geliyor mu? He'nin yanına is geliyor. She'nin yanına is geliyor. I yanına I am. Sen için ise you tek başına değil, you are olarak kullanılıyor.
You are.
You are. Şimdi sen söyle. Sen.
You are.
Örneğin sen Türksün. Bunu nasıl söyleriz?
You are Turkish.
You are Turkish. Şimdi sen söyle. Sen Türksün.
You are Turkish.
Birisi sana sordu. Sen Türk müsün? Sen de cevap olarak evet, ben Türk'üm.
Yes, I'm Turkish.
Yes, I'm Turkish.
Yes, I'm Turkish.
Sen yorgunsun. Nasıl söylersin?
You are tired.
You are tired. Şimdi sen söyle. Sen yorgunsun.
You are tired.
Aynı şekilde sen açsın. Söylemeyi dene.
You are hungry.
Aynı şekilde sen mutlusun.
You are happy.
Şimdi sen küçüksün de.
You are small.
You are small. Sen bir öğretmensin. Dikkat et, arada bir var.
You are a teacher.
You are a teacher. Şimdi sen söyle. Sen bir öğretmensin.
You are a teacher.
Şimdi birkaç kelime öğrenelim. Hayvanlardan başlayalım. Köpek.
Dog.
Dog. Şimdi sen söyle. Köpek.
Dog.
Kuş.
Bird.
R'yi çok fazla söylemiyoruz. Bird. Şimdi sen söyle.
Bird.
Fare.
Mouse.
Mouse. Fare.
Mouse.
Nerede olduğumuz sorulduğunda dışarıdayım, buradayım, oradayım gibi cevaplar veririz. Bunlara biraz örnek verelim. Örneğin dışarıda demek istiyorsan bunu nasıl söylersin? Dışarıda.
Outside.
Outside. Dışarıda. Şimdi sen söyle.
Outside.
Buradayım demek istiyorsak önce burada ne anlama gelir bunu öğrenmemiz lazım. Bu çok kullanılan kelimelerden biridir İngilizce'de. Burada.
Here.
Kedi nerede? Burada. Ben neredeyim? Buradayım. O nerede? Burada. Nerede buluşalım? Burada buluşalım. Bütün bunlar için kullandığımız tek bir kelime var. Here. Yine R'yi çok fazla bastırmıyoruz. Here değil. Here. Şimdi sen söyle. Burada.
Here.
Küçük small demekti. Peki büyük ne demek?
Big.
Big. Şimdi sen söyle. Büyük.
Big.
Küçük.
Small.
Tekrar söylemeyi dene. Küçük.
Small.
Small.
Bak. Örneğin birisine bir şey göstereceğiz. Bak bir kedi. Bak annem geliyor. Bunu söylemek için bak tek başına bir fiil olarak look anlamına gelir.
Look.
Şimdi sen söyle. Bak.
Look.
Look.
Şimdi farklı iki kişi arasında geçen diyalogları inceleyelim. Bakalım anlayabilecek misin bunları?
Hello, good evening.
Hi. Good evening. I'm Tom.
I'm Jan, how are you?
I'm fine, thank you, and you?
I'm fine too. I'm French and I'm a doctor, and you?
I'm Turkish and I'm a student.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Eğer bu diyalogları anlamakta zorlanıyorsan, konuşma pratiği 1 ve konuşma pratiği 2 yani bu videoyu tekrarlamanı tavsiye ederim. Lütfen bunları %100 anlamadan 3. derse geçme. Tebrikler. İkinci aşamayı da başarıyla tamamladın. Şimdi biraz dinlendikten sonra ya da ertesi gün herkeseingilizce.com adresine gidip ya da cep telefonu aplikasyonu üzerinden 3. aşama olan cümle yapılarını çalışabilirsin.